E, hafta sonu sosyal medya ile ilgili de ben kendi adıma böyle bir e, açıklama da yapmak istiyorum. E, sevgili seyirciler, sosyal medyanın gerçeklerden kopuk ve gerçeklerin çarpıtıldığı bir ortam olduğunu e, ben bu programda defalarca söyledim. E, geçen hafta da bu programda ele alınan bir konuda aynı durum yaşandı. Hatırlıyorsanız programa gördüğünüz gibi bir anne baba kayıp olan kız çocuklarını aramak için katıldılar. Çocuklarını evli ve iki çocuklu bir adamla yaşadığı evde bulduk. Genç kız stüdyoya girmeden önce ailesiyle yüz yüze gelmek istemediğini söylediği için ayrı bir ortama aldık. Bunun için de biliyorsunuz ki bizim yan tarafta bir stüdyomuz daha var. Ya ben Esra ablayla aynı ortamda olayım, onlar gitsin, ya da ben orada olayım, onlarla bir araya gelmeyeyim derler. O yüzden bunu ayrı bir ortama aldık. Stüdyoya girdikten sonra kamera, kameralarda yayındayken yüzünün gösterilmemesini istedi ve istediğinde yaptık. Kendisine evli adamlarla birlikte olmanın hayatını mahvedeceğini söylemek için göstermiş olduğum bir tepki var. Bu tepki e, sosyal medyada çok farklı noktalara götürüldü. E, oysa benim tepkim kız çocuklarının eğitim görmek yerine evli adamların ikinci eşi olmayı kabul etmelerine duyduğum üzüntüden. Benim tek duygum bu. Sosyal medyada bu tür gerçeği saptırmaları anlayabiliyorum. Ama benim asıl üzün, e, üzüldüğüm ne oldu biliyor musunuz? Aynı gün, aynı yayında, hatta dakikalar önce engelli bir kızın kendi öz dayısı tarafından kaçırılmış olduğunu ve dayısından hamile kaldığını gündeme getirmiştim. Ailesini ekibimle beraber şikayetçi olmak üzere emniyete gönderdim. Aile Bakanlığı'nı bizzat aradım. Bunun için tam o yirmi dört saat boyunca elimden geleni yaptım. O yayında hepimize emanet olan engelli bir çocuğun aile içi istismara uğramasını, ki bunun ne demek olduğunu çok iyi biliyorsunuz, aile içi istismara uğramasına dikkat çektim. Buradan ihbarlarımı da yaptım. Bu kadar vahim bir konuda hiç kimsenin bir tepki koymaması, sosyal medyanın bu konuda çalkalanmaması, kadın duyarlılığının gündeme getirilmemesi, buna karşılık on sekiz yaşındaki bir genç kızın evli sevgilisinden ayrılmamak için yaşadığı hezeyan üzerinden kadınlığın tartışmaya açılmasını inanın son derece düşündürücü ve üzüntü verici de buluyorum. Yani şimdi bakın, bu konular toplumsal meseleler ve toplumsal meselelere gözümüzü kaparsanız böyle her şey yolunda sanırsınız. Ama biri size ya da birileri size her şeyin yolunda olmadığını gösterdiğinde ona kızarsınız. Çünkü rahatınızı kaçırmıştır. Varsın rahatları kaçıralım. Belki sonuca bir faydası olur. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu. Yani bu e, linç kültürüyle de alakalı e, söyleyecek bir sözüm var. E, bana istediğinizi söyleyin. Ama inanın o söylenenlerin hepsi bizim genç kızlarımızın hayatlarını kurtarsın. O kızlar başka adamların yaşamlarında ruhları, bedenleri kullanılmasın. Ve bizim kız çocuklarımız e, bu insanları öyle bir yetiştirelim, öyle bir eğitelim ki onları, öyle bir güçlendirelim ki bu adamları gözlerinde.